Kendisini tanıtsın.
İsmim Yaşar Aşık. Almanya'dan emekliyim. Restoran iş adamıyım. Götürmez. Almanya'da on senelik zam geldiği zaman işçilere üçte dörtte bir, üç alır. İmkanı yok. Bana Kurban Bayramı geliyor.
Heh.
Keserler atalar içerisine.
Çok, evet.
Değil mi? Geç bakayım oradan.
Peki biz şimdiden bayram gelmeden önce, her şeyden önce memleketimizin bayramını kutluyoruz tabii. Gelecek olan bayramını, ama bu mesajı da buradan verelim değil mi halkımıza?
Kutlu olsun.
Yani o kesimlerden sonra o titizliği gösterelim.
Evet, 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 evet.
Ee, Mustafa Bey, her şeyden önce sizi kutluyoruz. Çünkü burada e, eskiden bir kıraathane geleneği vardı. Maalesef şimdi son yıllarda kıraathane geleneği kalkmış vaziyette. İnsanlar tamamıyla oturacakları yer sunileşmiş ama biz gördük ki sizin bu kıraathanenizde halen eskiyi taşıyan izleri gördük.
Maraş'ımız işte çok güzel bir yer Kahramanmaraş'ımız.
Evet. Evet.
Temiz tutalım, parkları falan şey yapalım. Çöp.
Ee, mahallemizde bir de Yusuf'umuz var. Yusuf'umuzu da size tanıtmak istedik. Yusuf'umuzun da böyle değerli fikirlerinden, daha doğrusu biraz sanatçı ruha sahip olduğunu biliyoruz. Kendisi şairlik yönü de vardır. Kendisinden şu anda e, şiirlerinden bir tanesini rica ediyoruz.
Şimdi Kayabaşı'nın aşıklarından Aşık Mehmet Kiper rahmetli bir türküsü var.
Hı. Hı.
Maraş senin yazın var, çekilmez poyrazın var, seni sevene karşı bir kız gibi nazın var. Böyle devam eder türkü. Bu türküyü Türkiye bir nazir olarak bir şiir yazdım, onu okuyayım size.
Hı. He.
Maraş senin kışın var, binlerce yıllık yaşın var, seni sevene karşı dumanlı bir başın var. Maraş senin poyrazın var, sarı sıcak bir yazın var, seni sevene karşı yiğitçe bir avazın var. Altındır toprağın taşın, çatılmaya görsün kaşın, gurbete düşen de
Ee, Hacı abimiz de dinleyelim. Kendini bize tanıtsın.
Teşekkür ederim.
Mahalle sorunları hakkında, çünkü konu e, içeriğimiz olduğu için efendim.
Teşekkür ederim. Yani mahalleye karşı bir değer verip şey yaptığınız için. Arkadaşlar da gereken sorunları biraz yani dile getirdiler. Yani belediyemiz olarak ondan sonra Kayabaşı en eski tarihi de bir şehirdir aynı zamanda. Onun için buraya belediye başkanımız olarak, valimiz olarak gereken değerlendirilmesi.
Bu arada hep dertlerden girdik, duygulandık. Bu arada Bir de Erdal'ımız var. Erdal'ımız musiki şinas, neyzen bir arkadaşımız. Şu anda biraz da müzik dinletelim.
Gayrı dayanamam ben bu hasrete. Ya beni de götür, ya sen de gitme. Ateşin aşkına da canım yakma sinemi. Ya beni de götür, ya sen de git.